Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size yukarı aldığım çiçekleri göstereyim. Yukarıki salonda. Bu çiçeklikleri aldığımda aşağıdaki salon çiçeklerinin bazılarını da yukarı çıkartırım diye düşünmüştüm arkadaşlar. Ama o kadar da hem araları yeterli değil salon çiçeği kullanmak için. Hem de burası tahmin ettiğim kadar aydınlık değil arkadaşlar. Onlar bozulur korkusuyla hiç yerlerimden oynatmadım. Aşağıdaki çiçeklerden, balkondakilerden getirdim koydum. Dışarıda kalan birkaç kalanşoları hiç ellemedim daha bitlenmesinler diye. Çünkü çok çabuk bitleniyorlar iç mekanda arkadaşlar. Biraz daha beklesinler dedim. Buraya da böyle balkondaki masanın üstünden boşaltmak istediklerimden getirdim. Buraya ve yan tarafa kalanşolarla birkaç tane şey var. Sakız sardunya var. Japon güllerinde begonvil var dışarıda kalan. Bugün de hava çok soğuk. Bir de karanlık. Ceyranlar da yok arkadaşlar. Biraz video karanlık çıkarsa kusura bakmayın. Böyle bunları koydum. Aşağıda uyku yoncası Parlak Mustafa. Şuraya şu pembe Pink Lady'yi koydum ama o orada olmayacak. Masanın üstüne alacağım. Yani camın önünde olmasına rağmen bence yeterli ışığı yok. Çilli begonyayı çıkardım. Kurdale çiçeklerini çıkardım. Üstüne de pembe telgrafı koydum arkadaşlar. Bunlar daha 100 kere 1000 kere değişir. Durumlarına göre bakarız artık. Şimdi yan taraftakileri de göstereyim size. Burası da mutfağın üstündeki oda arkadaşlar. Buraya da böyle sakız sardunyalardan getirdim. O dışarıda bıraktığım dikenler tacını kıyamadım, gene aldım içeri. Şu şeyleri, şeker begonyaları aldım. En üstte de o var. Ama bunlar tabii daha çok değişir. Ötekilerini getirdiğim zaman. Buraya da kılıçlarımı koydum arkadaşlar. Şimdi bu kat soğuk olmuyor. Aynı aşağısı nasılsa burası da aynı oluyor. Bazı çiçekler soğuk, bazıları da sıcak istiyor biliyorsunuz. Japon güllerini, begonvilleri çıkartacağım. Aşağıdan yukarı biraz daha dursunlar diyorum. Kalanşolar da öyle bitlensinler istemiyorum. Çok hemen biliyorsunuz böcekleniyorlar.
Yan taraftaki salon da bayağı aynı aşağıkinin aynısı ama buranın tüllerini açmıyorum arkadaşlar. Aşağısını kalkar kalkmaz açıyoruz. Salon bitkisi dolu çünkü. Aydınlık olsun diye. Şimdi aşağılı yukarılı ikisini de tülünü çekersem dışarıdan çok çirkin görünür. Isısı aynı aşağıki salon gibi, yani 20-22 dereceden aşağı düşmüyor. Burası zaten çocuklar geldiği zaman kullanılan oyun odası gibi bir şey. Bilgisayarlar var. Benim oğlan Ahlat'ta görev yapan oyun hastası ama öğretmen. Sadece tatillerde gelebiliyor. Kız geldiği zaman öyle. Çok sık çıkmıyorum yani. Ama şimdi bu çiçekleri yukarı taşıdım. Bana yukarısının yolu gözüktü. Bunları taşı banyoya, yıka, sula, tekrar getir koy. Ekstra bir iş çıktı ama yapacak bir şey yok. Aşağılarda yer kalmadı arkadaşlar. Zaten sukulentleri aldıysam beri yukarıki kata hiç çıkmadığım kadar girip çıkıyorum, inip çıkıyorum. Çünkü onları görmeden duramıyorum. Yoksa normal zamanda ben bir çamaşır atarım makineye, çamaşır asmaya çıkarım. Bir de misafir geldiği zaman yukarısını yukarı çıkartırız. Lavabo ihtiyacını karşılamaya, namaz kılmaya filan. Öyle şeyler için genelde kullanıyoruz. Çocuklar daha çok geldikleri zaman kullanıyorlar. Şimdi bu çiçekler buraya gelince ben de sık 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 çıkmak zorunda kalacağım yani. Burası da merdiven sahanlığı arkadaşlar. Burada cam var. İki tane üst üste şöyle. Bugün böyle karanlık olduğuna bakmayın. Bu merdiveni aydınlatmak için normal bir cam ama hava çok puslu. Ceyranlar da yok. Işık yanmıyor. Bakım varmış. Bunları da merdiven başına koydum. Testere dişi bir kütük getirdim, üstüne koydum arkadaşlar. Ocağım da boş geçmesin dedim. Yukarıda camın kenarında da hostesler var. Böyle şimdi biraz da balkondan bakalım. Balkona inince tabii aydınlık burası. Evin içine benzemiyor. İlla cam olduğu için daha şey. Buradakiler gayet güzel. Keşke imkanım olsa da hepsi balkonda dursa arkadaşlar. İçeri tepip doldurmasak onları ama yapacak bir şey yok. Buraya nereye koyacağım? Bakın cam güzelleri ne kadar güzel açıyorlar. Bunu buraya niye aldım? Çünkü içinde 3-4 çeşit çiçek var. Hiçbirini kaybetmek istemiyorum. Kıyamadım, aldım arkadaşlar. Buraya da böyle aşkın gözyaşını aldım. Kozaları var üstünde. Ona da kıyamadım.
Burası da dolmaya başladı. Sedirin üstünden süngerini aldım arkadaşlar. Buraya da begonville Japon güllerini getireceğim. Yer ayarladım onlara. Bu kenarlar, köşeler yetmeyince aşağı bir tane kütük koydum. Bu sardunyaları aldım, koydum üstlerine. Bunlar da yerli sardunyaları kırıp ektiklerim, çeliklediğim sardunyalar arkadaşlar. Tuttular hemen hemen. Buraya da bir tane böyle tahta uzattım sedirin üstüne, camın kenarına. Fırsat bulduğum her yerden faydalanıyorum tabi. Burada yukarıdaki gibi olmuyor arkadaşlar. Ne çiçek açmaktan vazgeçiyorlar ne de yaprakları sararıp dökülüyor. Burada kendilerini baharda zannediyor çiçekler. Tabi evin içinden de daha serin oluyor burası. Daha çok hoşlarına gidiyor. Evin içi sıcak, yapacak bir şey yok. Onlara yaranalım diye biz donmayacağız. <laughs> Biz çünkü 22-23 dereceden aşağı sıcaklıkta duramıyoruz arkadaşlar. Burası köy. Dışarı girip çıkıyoruz. Hayvanlara bakıyor, insan üşüyor. İçeri girince de sıcak sıcak yer arıyorsun. Böyle. Buradakiler hallerinden çok memnun. Şu beyaz sardunyanın güzelliği. Bakın bunlar hep budur. Güzel katlı sardunyalar. Kalanşolardan da içeri lütfedebilen bir tek bu oldu. Yaprakları sarı gibi gözüküyor ama sarı değil bunun normalde. Yaprakları gayet güzel, sağlıklı. Yanında bir tane de ipek çiçeği bitmiş. Tohum uçtu herhalde arkadaşlar. Ben de onu söküp almadım. Bakalım, görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Sardunyalar hep koza. Böyle arkadaşlar, bu da çıktıkça çıkıyor. Mandevilla. Şöyle. Buradakilerin keyfi çok yerinde. Ötekiler de 4-5 gündür yukarıdalar. Bilmiyorum sonuç nasıl olur. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Böyle her taraf doldu. Burası artık yani keyif alanı. Balkondan çok kış bahçesine döndü arkadaşlar. Sera gibi bir şey oldu yani. Yapacak bir şey yok. 4 ay böyle idare edeceğiz. Az da değil ya. 120 gün nasıl yaparım bilmiyorum. Çünkü bunların sulanmaları, ıslanmaları arkadaşlar, bütün örtüleri, süngerleri kaldırıp bekleyeceksin. Islattıktan sonra süzülmelerini temizleyeceksin, sereceksin. Of, günler zaten bir avuç. Zor işler. Sevginin dediği gibi hepsi emek, hepsi zahmet ama o kadar çok seviyoruz ki.
Ne getirirlerse amenna diyoruz. Şunun renginin güzelliğine bakın. Şu can güzelleri. Yurt içinden beni izleyen, destekleyen, bu yolda yürümeme sebep olan herkese selamlar, sevgiler. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Günleriniz, geceleriniz sağlıkla, huzurla güzel geçsin arkadaşlar. Hoşçakalın.